Victor Osimhen'in yakın arkadaşı Buchi Laba, sosyal medya hesabında Mourinho'nun kovulmasını değerlendirdi. Laba, Fenerbahçe, Mourinho'yu kovmakta çok geç kaldı. Şu ana kadar yeterince derin hasar verdi. Bugüne kadar kendi taraftarlarına ve kulübüne defalarca hakaret etti. Ve onlar da bunu doğal karşıladı, dedi. Neler söyleyecek neler? Laba, Mourinho kariyerinin bu döneminde kulüp takımları yerine milli takımlara odaklanmalı. Saint Maximin'le yaşadıklarını hatırlayın. İleride Fenerbahçe ile ilgili yapacağı açıklamaları merakla bekliyorum. Çünkü kendisini kontrol edemeyen biri. Sadece Fenerbahçe ile ilgili söyleyeceklerini bekleyin ifadelerini kullandı. Takdir etmeliler Buchi Laba, işte bu yüzden Galatasaraylılar Okan Buruk'u daha çok takdir etmeli. Oyuncuları ve kulüp tarafından saygı duyulan harika bir teknik direktör. Çoğu oyuncu kulübe, Okan Buruk ile konuştuktan sonra katılıyor. Galatasaray'ın değerlerini temsil ediyor yorumunu yaptı.